Sevgili seyircilerimiz, birinci yılımızı doldurduk. Hakikaten bizim için kıymetli bir gün, 4 Aralık. Ümit ediyoruz daha uzun yıllar merhaba hayat demeye devam ederiz sizlere değerli hocam Aret Kamar'la. Efendim, anne baba olmak isteyenler, şu pazar kahvaltısında evde çocuk cıvıltıları olsun diyenler, çocuk özlemi duyanlar, bizi arayın diyoruz. 0212 702 17 77'den. Evet hocam, siz dün gece 2'ye kadar doğumdaymışsınız, doğru mu?
Evet, merhaba hayata erken başladık. <laughs>
<laughs> Bir bebek dünyaya merhaba dedi.
İki bebek, iki bebek, iki bebek.
Aa, ikiz mi oldu?
Evet, evet, evet.
Ah, Allah bağışlasın. İsteyenlere de nasip etsin inşallah.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Çoğul gebelikler biliyorsunuz genellikle erken doğmasın diye uğraşsak da birazcık erken gelebiliyorlar, sürpriz yapabiliyorlar.
Ha. Ha.
İkiz gebelikti. Allah'tan sıkıntısız sonuçlandı.
Hocam nasıl başarıyorsunuz?
35 haftaya geçmişti.
Bak yani 2'de doğum var, 4'te uyudunuz, 7'de kalkıp hep güler yüzlüsünüz ya bir de maşallah.
Bazen hastalar da şaşırıyor. Şimdi ben hastalara bazen soruyorum. Şimdi bizim biliyorsunuz muayeneler bazen gece yarısı 12-1'i bulabiliyor.
Biliyorum.
Hastalara bakıyorum böyle artık son muayenelerde hastalar uykulu gözlerle falan geliyorlar yani.
Hı.
Beklerken de uyuyorlar bir kısmı koltukta, günün yorgunluğu da oluyor. Tabii dedim ki, diyorum ki hiç gece bu saatte muayene olmuş muydunuz?
<laughs> Ya hocam ama hakikaten çok yoğunsunuz biliyorum.
<laughs> Ama bu öyle bir sevgi ki içine düşmeyen bilemez ya, anlaşılmaz yani.
Değil mi?
Hastalar sadece santrale şunu soruyorlar. Yani bize 11 dediler, gece 11 olduğundan emin misiniz? <laughs>
<laughs> Ama hayır, önemli olan şu hocam, bir kere sabah erken saatteki doğumla başlayan o maratonda 11'de 12'de gece 1'de hasta baksanız da aynı güler yüzle bu işi yapıyor olmanız.
Ama bizim işimiz güzel ya.
Bu çok kıymetli bir şey. Yok, tevazu göstermeyin.
Ben yok öyle değil.
Bu çok kıymetli bir şey bizler için.
Benim bütün meslektaşlarım da öyle. Tabii ki herkes işini severek yapıyor. Hakikaten doktorluk zor bir iş.
Çok.
Yani herkes evinde uyurken gece kalkıyorsun.
Çok.
Sadece kadın doğum için konuşmuyorum.
Tabii.
Bütün branşlar için.
Tabii.
Hiç tanımadığın birisini kurtarmaya çalışıyorsun işin aslında böyle.
Çok kutsal bir meslek sizinki hocam.
Evet. Sevmeden yapılacak bir iş değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi severek 30 yıldır tüp bebek tedavisi yapıyorsunuz. Hemen soralım o zaman. <laughs> Tüp bebek tedavisi sürecine nasıl başlanıyor hocam? Önce bir karar vereceğiz karı koca. Sonra.
Evet, ilk önce artık karı koca ve ailecek karar veriliyor tabii.
Artık öyle tabii.
Evet, ailecek. Aile konseyinden geçiyor bu. Çünkü tüp bebek hakikaten hani ne kadar da şimdi artık herkesin bildiği bir tedavi olmuş olmasıyla beraber yine de Böyle aileye sen şimdi tüp bebek yaptırman lazım, işte durumun şu bu filan dediğin zaman tüp bebek mi nasıl oluyor yani, ne yapacağız yani, işte ben bir aileme de danışayım filan diyenler var.
Hı.
Çünkü tüp bebek maalesef ilk zamanlarda, ilk böyle yaygınlaşmaya başladığı zaman sanki kendi hücreleri yetmiyormuş da başka birinden hücre yardımı alıyormuşuz filan gibi algılanıyordu.
Evet.
Dolayısıyla biz ilk bu işlere başladığımız zaman, yani üremeyle ilgili tedavilere başladığımız zaman tüp bebek harici her şey yapıyorduk.
Hı hı.
Yani hastalara, her hastaya laparoskopi de yapıyorduk. Bu aşamalardan geldik. Yani benim çocuğum olmuyor diyen birisine laparoskopi yapmadan kolay kolay tüp bebek yapmıyorduk. Yani içeride bir bakalım ne var, niye çocuğunuz olmuyor diyorduk.
Hı hı.
Bütün hastalar bunu kabul ediyordu. Ama tüp bebeği kabul etmek istemiyorlardı. Çünkü tüp bebek böyle daha zor, daha ulaşılmaz, daha böyle acaba mı? Ya biz tüp bebeklik miyiz? Daha o zamana kadar çok vakit var, bir şeyler yapalım, bir tedavi yapalım diye söyleniyordu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi artık nesil de değişiyor. Yani bizim zamanımızdaki sabırlı nesil gitti. Öyle bir şey yok. Şimdi genç nesil, yani bir yıllık evliyken geliyor. İşte biz bir yıllık evliyiz, bir yıldır uğraşıyoruz, olmadı. Tüp bebek yaptırmak istiyoruz diyor. Ya durun diyoruz, biraz sakin olun. Önce şunu yapalım, bunu yapalım.
Hı hı.
İşte ne bileyim şunu alalım. Bazen ufacık bir polip, miyom falan oluyor. Onları hallediyorsunuz. Çocuk oluyor çünkü. Beklemek istemiyor hiç kimse. Tüp bebek neticede bu işin artık biraz penaltısı gibi oluyor.
Hı hı.
Yani son vuruş ve şansı yüksek olan bir vuruş.
Evet.
Ve genelde artık insanlar daha kolay tüp bebek tedavisini kabul edebilir oldu. Şimdi tüp bebekte hazırlık nasıl olmalı? Aslında başarılı bir sonuç almak için çiftin, kadının ve erkeğin güzel incelenmesi lazım.
Evet.
Çünkü tüp bebek güzel bir yumurtayla güzel bir spermin buluşturulması, güzel bir embriyonun laboratuvarda oluşturulması, yani mutfak çok önemli.
Evet.
Ve sonra bunların en iyi şartlarda, rahim iyi olduğu zaman, hormonlar iyi olduğu zaman, kadının durumu buna müsait olduğu zaman ve embriyo buna müsait olduğu zaman rahme yerleştirilmesi olayı.
Evet.
Bunların hepsinin aynı anda buluşturulması şansı en yüksek yapıyor. Ama biz her zaman söylüyoruz, tabii ne kadar da şans yüksek yapabilseniz kadının yaşı çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Genç yaşlarda bu işlerin mutlaka da yapılması lazım. Eğer tekrar tekrar söylüyoruz, yapılamıyorsa da yumurtaların ya da embriyoların dondurulup saklanması lazım ki ihtiyaç olunduğunda şans daha yüksek bir şekilde deneyebilsinler.
Hı hı.
Yani kadının yaşı önemli ama Eğer yumurta ya da embriyo genç yaşlarda dondurulduysa, kadın 50 yaşında bile olsa yumurtanın dondurulduğu yaştaki şansla gebe kalıyor.
Hı hı.
Şimdi şey zannediyorlar, işte menopoza girince çocuk olmaz. Menopoz evet, yumurtanın bitmesi lazım, bitmesi demektir.
Hı.
Kadının da adetten kesilmesi demektir. Ama eğer sizin kenarda dondurulmuş yumurtanız ya da embriyonuz varsa siz onları istediğiniz yaşta, kadın isterse 60 yaşında olsun, rahmi hazırlayıp koyduğunuz zaman kadın aynı şansla gebe kalır.
Hı. Peki. Şimdi hocam tüp bebek tedavisinde yumurtlama takibi. Bu neden bu kadar önemlidir?
Şimdi yumurtalık aslında bir dil konuşuyor. Biz de o dili ultrasonla bakıp anlıyoruz.
Hı.
Anlamamız gerekiyor.
Peki kadın kendi kendine anlayamıyor mu o yumurtlama zamanında?
Anlayamaz, anlayamaz.
Anlayamaz mı?
Çünkü bu ultrasonla takip olması lazım.
Ha.
Bunun için yapılan testler var. İşte mukozalardan alınan sıvılarda bazı şeylerin bakılması ve onların şekilsel olarak gözükmesi, işte çift çizgi çıkması falan gibi böyle kart testleri satılıyor ama bunlar her zaman doğru sonuç vermeyebilir.
Hı. Hı.
Dolayısıyla biz yumurtalığın nasıl cevap verdiğini, ne zaman yumurtanın büyüdüğünü, ne zaman yumurtanın çatladığını hem hormonlarla ölçerek hem de ultrasonla bakarak anlayabiliyoruz. Mesela şunu söylüyorum, yumurtalık bir dil konuşuyor diye.
Hı hı.
Şimdi ultrasonla bakıyorsunuz bir kadına.
Evet.
Baktığınız zaman bir kere rezervini anlayabiliyorsunuz. Rezerv demek bir kadına bir tedavi yaptığınız zaman bu kadıncağız size kaç yumurta verebilir?
Hı.
Sonra ultrasonla baktığınız zaman şunu da anlıyorsunuz. Bu kadın rahat rahat yumurta verebilir mi yoksa zorlaya zorlaya mı yumurta alacağız? Bunu da anlayabiliyorsunuz.
Ha.
Sonra kadının kilosuna bakıyorsunuz. Bu kadının kilosunda biz bu kadına bu yumurtalığı optimum çalıştırmak için, optimum cevap vermek için ne kadar doz kullanmamız lazım?
Hı hı.
Sonra insan vücudu bu. Hesaplıyorsun bir şey, vermeye başlıyorsun. İlaçları vermeye başladıktan sonra bir 3-4 gün sonra bir kontrolümüz var. Bu kontrolde yumurtalığın nasıl cevap verdiğini görüyoruz.
Hı.
Şimdi bizim hesapladığımız bir cevap var ama her kadın aynı cevabı vermeyebiliyor çünkü her vücut aynı değil.
Hı.
Dolayısıyla bu işte standart tedaviler yok. Dolayısıyla veriyorsun ilacı, 3-4 gün sonra bakıyorsun. Ha baktın sen gördüğün bütün yumurtalar birbirine eşit miktarda, eşit büyüklükte birkaç gün sonra büyümüşler. Diyorsun ki tamam, bu doz bu kıza uydu.
Hı.
Ama bakıyorsun sen bir ilaç dozu vermişsin.
Hı hı.
Senin o gördüğün bir sürü yumurtadan bir tanesi büyümüş. Ya da hiçbirisi büyümemiş. Ya da büyümüşler de biri büyük, biri daha küçük, biri daha da küçük. O zaman diyorsun ki tamam, verdiğin doz buna uymadı.
Hı.
Uymadığı zaman iki şey var. Ya doz fazla gelmiş olabilir ya doz az gelmiş olabilir.
Tamam.
Bunları da anlamak lazım. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Eğer dozu fazla verirsek olması gerekenden ya çok yumurta alıyoruz Yani yumurtalık rahat yumurta veren bir yumurtalıksa çok çok yumurta alıyoruz, kadın rahatsız oluyor.
Hı hı.
O da zor çünkü. Ya da biz bir sürü doz verdiğimiz halde yumurtalık güzel cevap vermiyorsa ve biz o dozda ısrar ediyorsak yumurta kalitesini bozuyoruz.
Hı. Peki şimdi yumurtanın iyi olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? O önemli. Artı bu ilaç kullanımı konusunda hanımlar hep tedirgin. Yok kilo aldım acaba işte biyokimyamı bozar, metabolizmama mı bir şey olur. Kadınlar bu konuda çok tedirginler bu hormon ilaçları ile ilgili.
Aslında bu birazcık o süreç içerisinde biraz stres, biraz can sıkıntısıyla kadınların birazcık dolaba daha düşkün hale gelmeleri ve de arada canları sıkıldıkça atıştırmalarından kaynaklanıyor.
Hı. Yoksa kilo aldırmıyor mu?
Yoksa kesinlikle kilo aldıran bir tedavi değil. Çünkü iki tür ilaç kullanıyoruz. Ya iğneleri kullanıyoruz ya hapları kullanıyoruz.
Hı.
Bunların iğnelerin etki yeri direkt yumurtalıktır. Vücutta başka hiçbir yere etkisi yoktur. Yani bir iğne tedavisinin amacı bir yumurtalıktan bir yumurta değil de olabildiği kadar fazla yumurta büyütmeye çalışmaktır.
Hı. Hı.
Kadını da rahatsız etmeyecek, yumurta kalitesini de bozmayacak şekilde.
Hı hı.
Dolayısıyla vücutta o biz reseptör diyoruz. Her hormonun bir reseptörü vardır. Yani sen vücuduna bir sürü iğneyi alsan da o iğnenin gideceği yer sadece yumurtalıktır. Yani ne kilo aldırıyor ne bir şey yapıyor. Sadece vücutta yükselen östrojen ve yükselen progesteron hormonlarının etkileri var. İşte ne oluyor? Göğüslerde biraz şişkinlik oluyor.
Hı.
Yumurtalar büyüdükçe karında birazcık şişkinlik oluyor. Hatta çok yumurtası olanlarda sanki böyle gazları varmış da gazlarını çıkaramıyormuş gibi oluyorlar.
Hı.
İşte bir akıntı geliyor, su gibi bir akıntı. O da yükselen hormonlara bağlı. O kadar. Başka bir şey yok. Ne zaman geçiyor?
Hı.
Yumurtayı topluyorsunuz. Az yumurta varsa birkaç günde kadın tamamen rahatlıyor, normal hayatına dönüyor ama bir de polikistik overli olanlar var. Böyle bir tedavi yapıp 50 yumurta, 60 yumurta, 80 yumurta, 100 yumurta topladıklarımız var.
O.
Onlar bir kerede, bir kerede.
Bir kere de mi topluyorsunuz 100 yumurta?
Çünkü onlara daha az, mesela kadın hafif kilolu, polikistik overli.
Ha.
Şimdi az veriyorsun ilacı, az verdiğin zaman kilo da var, yumurta hiç büyümüyor. Diyorsun ki bakıyorsun işte bu kadından az yumurta büyüdü, bu doz yetmedi buna diyorsun.
Hı hı.
Biraz arttırıyorsun dozu, bir 75 ünite, bir bakıyorsun bir sürü yumurta. Şimdi o bir sürü yumurta büyüdüğü zaman tamam artık büyüyor diyorsun, yapacak bir şey yok, bu büyüyecek.
Hı hı.
Belli bir büyüklüğe geliyorsun, sonra yumurta toplama zamanı geliyor. Yumurta toplarken de uyguladığımız taktikler var.
Onu da merak ediyorum.
Evet.
Bu ameliyat gibi bir şey mi yumurta toplamak için? Bak 100 yumurta dedin, ben böyle bir durdum.
Yumurta,
Yani.
Ya tamamen aslında damardan kan almak gibi bir şey.
Aa.
Yani yumurtalık karşınızda duruyor. Siz de ultrasonla yumurtalığı ve yumurtalıkları görüyorsunuz. Tabii her zaman olay bu kadar rahat değil. Çünkü yumurtalık büyüdüğü zaman yumurtalarla beraber bazen ta buralara kadar, yukarılara kadar çıkabiliyor. Aşağıdan ulaşım çok zor olabiliyor.
Hmm.
Hastanenin, ameliyathanenin hemşireleri eksik olmasınlar, o yumurtalığı yukarıdan bastıra bastıra aşağı indirmeye çalışıyorlar biz toplayalım diye.
Hmm.
Yani bir mücadeleye dönüşebiliyor. Kadın kiloluysa karnından bastırdığımızda soluk alıp vermesiyle ilgili sıkıntılar oluyor. Anestezi telaşa düşüyor. Fazla bastırmayın diyor. Fazla bastırmayın deyince biz de yumurta toplayamıyoruz. Bazen bir mücadele halini alabiliyor. Hatta bazen yumurtalık o kadar aşağı inmiyor ki daha geçirilmiş ameliyatlardan filan da olabiliyor.
Hmm.
Mesela geçen gün bağırsak kanseri geçirmiş bir kızcağızımın yumurtasını topladık.
Hmm.
Mesela onlarda radyoterapi ve kemoterapiden yumurtalık çok etkilenmesin diye bulundukları yerden yukarıya taşınıyor.
Hmm.
Yumurtalıklar yukarıya taşınıyor. Oradan çünkü radyoterapi alıyor. O zaman karından girip yumurta toplamak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Her zaman kolay değil.
Yumurtaları topladık. Haftaya tüp bebeği yapalım.
Evet. İnşallah.
Sizin süreniz bitti. Üzgünüm.